Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videoda nasıl cihazınızdaki donma ve kasmaları önleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Yeni güncellemeden sonra neredeyse herkesin cihazı kasmaya ve donmaya başladı. Ve bu da oyundan soğumamıza neden oldu. Ama bugün sizlere göstereceğim öneriler sayesinde telefonunuzda ya da tabletinizde donma ve kasmaları en aza indirebilecek ya da ortadan kaldırabileceksiniz. Göstereceğim taktikler sayesinde emin olun tekrardan oyuna başlayabilirsiniz ve zevk alabilirsiniz. Şimdi dostlar, benim böyle videoları çekmemin sebebi sizlerin bana destek verdiğini görmemdir. Bana destek verdiğinizi gördüğüm zaman bu işe daha da çok kendimi veriyorum ve daha çok hevesleniyorum. Şimdi destek amaçlı aşağıdaki like tuşuna basıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz ve çok sevinirim. Adamsınız lan siz. Hadi şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Dostlar, şimdi ilk önce bu videonun açıklamasına tıklıyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmına tıkladıktan sonra bizleri aynen bir tane dosya linki karşılayacaktır. 90 FPS, bakın iLink 90 FPS. Tıklıyorsunuz aga açıklama kısmındaki linke. Bu arada reklamlı bir şekilde verdim arkadaşlar. Reklamı geçmeyi bilmeyenler izlesin. Reklamı geçmek en fazla 20 saniye sürüyor. Sürmüyor da hatta, izleyin. Açıklama kısmında verdiğim linke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bizleri buraya atacaktır. Bizleri buraya attıktan hemen sonra burada 5 saniye bekliyorsunuz. 5 saniye bekledikten sonra linke gide basıp geri şuna basıyorsunuz. Linke gide bas, geri şuna bas. Tekrardan linke gide basıyorsunuz ve bizleri direkt mediafire.com sitesine atacaktır. Yeni 90 FPS kasmama dosyamız. Buradan indiriyorsunuz. Ben de indireyim mesela. İndiriyorsunuz aga. İndirdikten hemen sonra zaten direkt otomatik olarak indi. Gördüğünüz gibi dosya indirildi. Dosya indirdikten sonra ZArchiver uygulamasını açıyoruz. Şimdi arkadaşlar ZArchiver uygulamasını açtık. ZArchiver uygulamasını bilmeyenler gidip Play Store'a, App Store ya da Google'a ZArchiver yazarsanız arkadaşlar zaten çıkar. İndiriyorsunuz. İndirdikten sonra ZArchiver uygulamasını açıyoruz. Açtıktan sonra bakın karşımıza bir sürü klasör çıktı. Burada Doflan klasörü var gördüğünüz gibi. Doflan'da bir kez tıklıyorsunuz. En aşağıda bakın yeni 90 FPS kasmama dosyamız var. Tıklıyorsunuz aga oraya. Sonra buraya çıkarta basıyorsunuz. Buraya çıkarta bastıktan sonra bakın yukarıda bir tane klasör çıktı. Buraya çıkart dedikten sonra yukarıda bakın 90 FPS çıktı. 90 FPS'e bir kez tıklıyorsunuz. İçinde aktif hesap dosyası var. Aktif hesap dosyasına bir kez basılı tutup kopyala çıktı. Kopyalaya basıyorsunuz. Ardından yukarıdan 90 FPS'e tıklıyorsunuz. Cihaz adası diyorsunuz. Android diyorsunuz. Data diyorsunuz. En aşağıdan com.tencent.ig buluyorsunuz. Bakın burada. com.tencent.ig. Tıklıyorsunuz aga. Sonra Files'a tıklıyorsunuz. En aşağıdan UE4 Game, bakın burada UE4 Game Shadow Tracker Extra. Tekrardan Shadow Tracker Extra. Save'de tıklıyorsunuz bu sefer. Save. Aşağı geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra Save Games'i buluyorsunuz. Save Games bakın burada. Save Games. Tıklıyorsunuz aga. Tıkladıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz bakın. Aktif hesap dosyasını buraya yapıştır. Bakın en aşağıdan yapıştır diyorsunuz.
Tüm dosyaları uygulayıp değiştire basıyorsunuz. Değiştire bastıktan sonra arkadaşlar direkt o dosyamız buraya yapıştırılacaktır ve gidip kendi oyunuzun keyfini çıkarabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Videomun sonuna geldik. Arkadaşlar bu 90 FPS mesela bazı cihazlarda gösteriyor, bazı cihazlarda da göstermiyor ama göstermese bile o performansı alabiliyorsunuz. O 90 FPS hissini alabiliyorsunuz. Ayarlarınız falan, kontrolünüz falan değişirse eski haline getirip oyununuzun keyfini çıkarabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite.